Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Bruno yeni gelen kahraman, yeni gelen kahraman, yeni gelen kostüm Bruno'ya Neymar J R. Dünya Kupası'nın başlamasıyla beraber de Bruno'ya böyle ikonik bir kostümün gelmesi çok güzel oldu bence. Ben hoşuma gidiyor yani ya böyle şeyler. İşte direkt Dünya Kupası oluyor. Tak Neymar. Mesela Dünya Voleybol şampiyonası oluyor. Alice'e bir tane kostüm geliyor mesela. Çok hoşuma gidiyor böyle şeyler. Bu arada kostümün efektleri falan da çok güzel. Ben kostümü satın aldım bu arada. Deneme kartı değil şu an bu elimdeki. Normalde deneme kartlarıyla video çekiyorum genel olarak. Fakat bu elimdeki deneme kartı değil. Çünkü kostümü gerçekten çok beğendim ve bence harika bir kostüm olmuş. Ya her şeyi çok güzel. Böyle W'su falan da gayet hoş. Zaten göreceksiniz açıldıktan sonra. Yaklaşık dört yüz elması falan patladı. bin, bin, bin yüz elmasım falan vardı. Kaç kaldı işte. Güzel, bunu kestik bu arada. Balmont. Neymar çıkıyor, gördünüz mü arkadaşlar W'sunda? Çok güzel ya. Bahar ölür mü? Keşke salsaydın. W'su çok hoşuma gitti. W'sunda bir Neymar falan çıkıyor. Toplam yaklaşık olarak bir bin yüz elmasım vardı. yedi yüz elmasa kadar düştü. Yani toplam olarak dört yüz elmas falan patladı bana. Bence hiçbir şey yani. Böyle bir kostüm için hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. Çok güzel kostüm. Bu arada söylemek böyle övmek için falan da söylemiyorum. Ha. Gerçekten harika bir kostüm olmuş bence. Bu arada ne yapıyorsun Gatot? Gatot dedim bak. Mino. Bu dört olacak ya. Oldu mu hatta? Yok olmadı. Olsaydı keserdim. W atıp direkt üstümüze fik fik fik. Bıçakları saplardı. Fakat olamadı. Ama öldü bizim mid. Aynen. Helal mid. <laughs> Ölürken gitti şeyi düşürdü la. Bak karşı burnu da almış. Bence arkadaşlar bu kostümü alın ya. Cidden alın abi. Fiyat performans açısından o kadar güzel bir kostüm ki. Kesebilirdik ya. Bir tık sıkıntı oldu. Bu arada üç girdik. Selena, ben ve Claude. Diğer ikisi bizden değil. Johnson ve Kadita. Bu arada video çekmeyi unutmuşum var ya. Çok sendeliyorum fark ettiyseniz kelimeler ve cümleler arasında. Ben ikinci asistimi nereden aldım? Abi Bruno ne zaman o insan var ya, Vaxi aklıma geliyor ya. Hey Vaxi'm benim be.
Çok güzel. O ultiyi çaksaydı var ya kafama. Ben yoktum yani. Ben artık yaşamıyordum. Bir de video çekerken ses falan da kasamıyorsunuz ya. O kadar sıkıntı oluyor. Mesela şu çalıdan çıkıp direkt fışk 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 direkt kafama vuracak. Yok. Tamamdır. Mid'de bu ölür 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 ölür. Slow ver. Hadi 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 hadi. Oğlum ya. Cana bak. Bence Bruno'nun counterlarından bir tanesi Valir ya. Slow bir çakıyor abi. Yürüyemiyorsunuz. Hareket bile edemiyorsunuz. Orada öldü galiba. Aa, ölmedi. <laughs> Çok güzeldi. Sakin sakin base atıyordu. Bu farm alıp direkt gideceğim. Kuleyi açacağım. Umarım gelmez ya. Lütfen. Görüşü ver bana. Saber. Güzel. Buradan bir yaklaşık yüz elli gold alacağız. Saber buralarda gözükmüyor. Saber zaten midde, kuleyi de açalım. A C'nin kulesi de açıldı. Sen ne yapıyorsun lan? Kill de aldım buradan. O kadar güzel oldu ki burası bize. Johnson arkadaşlar M S giriyormuş. Bak ya. Bakın W'sunda Neymar J R yazıyor. J R Junior. Neymar Junior. Çocuklukta var ya, herkes böyle söylerdi. O aklıma geliyor. Mahallede top oynarken ben Neymar'ım, ben Messi'yim, ben Ronaldo'yum. <laughs> Şimdi onların kostümleriyle oyun oynuyoruz. Fight'a gitmeyeceğim bu arada. Ada gelebilirim ya. Niye gitmeyeyim? Şöyle bir W ile bir güzel bir kill. Bir şey diyeyim, manyağı çaldılar ya. <laughs> Manyağı çaldılar. Ah Hunter ah. Bitmeyen savaşta bittikten sonra, evet çok iğrenç bir espri gibi gözüken fakat maalesef ki gerçek olan bir cümle. Bitmeyen savaşta bittikten sonra hasar çok nirvana olacak. Mora Johnson'ı bir an rakipten zannettim. O kadar korktum ki. Fakat şu an hala tek yiyebilirim.
Oh. Nasıl ölmedim lan? Lan nasıl ölmüyorum? Ha, öldüm. Çok garipti. Ama gerçekten ölmem gerekiyordu ya. Kaçın, kaşınmıştım. Selena o kill'i salsaydı ölmeyebilirdim de. İşte bizim bencil Selena kaç kaç gidiyor? altı üç dört. altı kill var, benden daha fazla. Şimdi bir item Phantom'dan önce bir tane korkunç silah. Ya da korkunç silahtan önce şöyle bir canlarına bakalım. altı K, beş K, dört K, üç buçuk K. Hmm. Korkunç silah mı şey mi? Defanslarına bakalım. Bence bir tık şundan alabiliriz ya bir tane. Şöyle araya sıkışsın. Çok güzelsiniz takım. Çok güzel. Çok güzel. Bu da öldü. Manyak. Mükemmel abi. Manyak. İşte Bruno'nun gerçek gücü ya. Ben bir Vaxi iki. Benim de bir K maç falan Bruno'm vardır ha. Kimse bilmez. Bilenler de vardır da. İşte tek tük. E işte onlar da unutmuştur. Çok güzel farm atarım ben Bruno'da. Ama böyle şu fight'ları çok iyi oynayamıyorum. Niye bilmiyorum. Şu an gördüğünüz gibi zaten iki buçuk K diff atmışım. Karşının en şeyine, yakınına. Kostüm de çok güzel abi ya. Oynatıyor bu arada. Hero kostümüne benzemiş. Geliyorum o fight'a. O fight çok güzel bir fight bu arada ya. O fight harika bir fight bu arada ya. Kanka ne yapıyorsun? Kim çaldı ki oğlum? Niye böyle oynuyorsunuz lan? Neyse Lord. Lord'u da çok hızlı bir şekilde alabilen bir kahraman. Bruno bence gayet güçlü bir kahraman ya. Site'lar zaten geç bu sezon muydu? Aynen bu sezon olması lazım. Bu sezonun başında çok fazla oynanıyordu side lane'de. Bildiğiniz gibi metayı böyle bir domine etmişti. Sonra böyle bir selamünaleyküm deyip çıktı. Dedi hayırdır kardeş, siz böyle bir oyun oynamışsınız burada dedi. Bence şu an hak ettiği değeri görmüyor ya. Bu first pick'lik bir kahraman olabilir. Hasarı gerçekten çok fazla çünkü. Baksanıza dokuz K oldum. dört K diff. Dile kolay. dört bin fazladan kazanılmış altın.
Öldün kanka. Şöyle bir tane atayım, zırhın delinsin. Zırhın delinsin. Evet. Perfect Turkish. Rush at bakayım Johnson. Johnson cana... Neyse. Böyle bir espri yapacaktım, sonra o esprinin espri niteliği taşımadığını fark edip vazgeçtim. Nasıl bir saniye içinde oldu sormayın arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Oy! Oy! Ay, penta attım lan. Bitir oğlum, bitir bitir. Base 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 base. Ne güzel oynadık lan orada. Kanka vuramıyorum. <laughs> Uzak kaldı. Topu verin bana yerden. Geri çıkalım. Ölmek istemiyorum. Claude öldü galiba. Bunu alıp geleceğim. <laughs> Oğlum tek atıyorum lan. Hasara bak. Oy, hasara bak. Oğlum manyak vuruyordum lan. Harika hasar. Öne geçince affetmiyor abi ya. Hey Maxim benim be. Ne oynuyordu bir zamanlar bunu. M V P olduk büyük ihtimalle ya, aynen. on dört nokta sekiz. yirmi kilo olsaydı ah be. Bir penta, iki manyak. yüzde kırk iki hasar. yüzde on sekizde tanklamışız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Eğer kostüm alayım mı almayayım mı diye soruyorsanız yaklaşık dört yüz elmasa alınabilecek bence harika bir kostüm. Bence alın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.